Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arya ile ne oynuyoruz?
Hello Neighbor modu.
Hello Neighbor'ın modu. Hello Neighbor'ın modunu oynuyoruz değil mi Arya? Hello Neighbor'ın modunu oynuyoruz. Geçenlerde bir e, ufak bir dolaşmıştık. Görev yapma, yapmamıştık. Şimdi bakalım, görev yapalım. Nereye gideceğiz? Neler olacak değil mi Arya?
Ben bu evi ilk defa mı görüyorum acaba?
Bu evi ikinci defa görüyorsun. İlk defa görmüyorsun. Geçen de bir oynamıştık hatırlıyorsan. Sizden güzel bir e, beğeni bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Böyle bir ev mi?
Başlayacağız.
Arabanın bagajı nerede? Arabanın bagajı.
Hangi arabanın bagajı?
Yani anahtarı arabanın. Ben böyle bir şey görmedim.
Neighbor gitmişken hemen girelim evin içerisine. Ama kamera var zaten. Yok, kamera yok.
Ana! Ana! Ana!
Ana, ana. Arya bunda bir şey keşfetti arkadaşlar. Ha, kaçalım hemen. Objeler gizli anahtarlarmış. Arya keşfetti bunu. Geçen bölümde söyledi.
Ana! Ku Robar.
Nereye gitti o ya?
Ana!
Oh! Gel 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 gel. Hop.
Baba.
Bu domatesi de atıp duruyor bize.
Arabanın bagajı nerede?
Evet. Arabanın bagajına hop.
Araba nerede?
Araba burada.
Ee, nereye koymuş arabayı? Aa, mıknatıs.
Aha, mıknatıs.
Ben arabanın iş... Bu ne ya? Şu arabanın tekeri.
Arabanın tekerini alıp bagaja mı koyacaktık?
Ana anahtar.
Nasıl anahtar?
Ana! Ana!
Nasıl? Aa! Bakın sol tarafta aşağıda köşede anahtar olarak gösteriyor.
Anam, anam, anam.
Evet. Ha, gizli obje diye bundan bahsediyordu Arya işte. Gizli. Hani gizli anahtarlar.
Şu mavi anahtarlı yeri mi açıyor?
Deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Aha.
Ana, ana, ana.
Sakin ol. Sakin ol.
Ben böyle bir şey görmedim.
Buraya mı geliyor neighbor? Sence? <laughs> Devrildi. Kaçalım üstünden. <laughs> Kaçamadık. <laughs>
Böyle bir ses oldu. Her gün böyle.
Kaçamadık üstünden.
Her gün oran nereye?
Oraya atalım anahtarı. Biz buradan gidelim. Şuraya gireceğiz.
Nerede?
Girmeyelim. Kaçalım gene.
Eline sallan ya.
Kovalasın bizi. Hemen kaçalım buradan. Olur mu?
Eline sallan ya.
Hı.
Eline sallan ya. Sallan ya.
Hı.
Hadi mouse'un öbür tuşuna bas ya. Elini sallan ya.
Bir dakika. Burada ne var şimdi?
Yakalanırsan Şimdi yakalanacağım. Benim dediğimi niye dinlemiyorsun?
Ne yapacaktık ki?
Kapatacaktık. Kapıyı kapatacaktık.
Kapıyı kapatabiliyor muyuz?
Evet, sandalyenin üstüne.
Secret Neighbor gibi. Yapabiliyoruz mu öyle ya?
Evet. Masum atlatışına varsa. Hayır, çok yakın.
Neyse boş ver. Zaten bizi görmüyor şu an.
Hayır oluyor.
Buradan şunu mu alacağız?
Levi.
Levyeyi aldık. Bunu da alalım. Başka burada bir şey var mı işimize yarayan?
<laughs> Gülmekten öleceğim ben.
Niye gülmekten öleceğim?
<laughs> Çok komik bir şey. <laughs>
Yanlış şeyi atıyorum. Allah ne oluyor? <laughs> Gel buraya. Hı. Birinci de anahtarımız varmış. Anahtar ne? Aa, levye de anahtar.
Ay ben bundan gülmekten.
Levye deyip duruyorum bana. Hangi anahtar acaba? Aha. Yeşili açtı. Başka? Başka da bir şey açmadı. Atalım bunu o zaman.
Bu ne?
Şimdi küreğimiz var. Dışarı Allah. Direkt yukarıdaymış ya. Dışarıda kazılacak bir yer vardı. Orayı kazalım değil mi? Bakalım ne çıkacak. Aha.
Oyuncak bebek. Al evimize götür.
Oyuncak bebek çıktı.
Oynayak onunla.
Oyuncak bebeğin kendi evine mi?
Evet.
Buradan mı götüreyim? Aynen buradan götüreyim yukarı. Şimdi oradadır neighbor. Gerçi kırınca kapıyı geliyor ama. Oo. Kaçtım bu sefer be. O kapı da açıkmış. Yukarıdan şey yapabiliriz. Nerede o?
Biz yalnız niye bebeğe biz böyle tutuyoruz?
Bebe ateş edecekmiş gibi tutuyor böyle.
<laughs>
<laughs> Nerede o? Komşu nerede? Niye gelmedi peşimizden?
Anahtar mı var elinde senin?
Allah! Kaç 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 kaç.
Senin elinde anahtar mı var?
Ne yapıyor bu ya? Çıldırmış ha.
<laughs>
Bu anahtar. Anahtar mı bu?
Bilmiyorum.
Ha, anahtar evet. <laughs>
Ana. Yok artık level değil. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Komşu komşu bizi yakalama komşu. Bir bırak da gidelim komşu. Değil mi komşu?
Bu anahtar değil be.
Şimdi yine bu camı kırarsak bu buradan gelecek. Doğru mu?
Hmm.
Sence nerede bu? Allah! Ne oldu? Ne geldi?
Bir şu kitabı al ya, kitap.
Aha.
Kitap al eline.
Kitabı mı atayım kafasına?
Hayır, elinde dursun.
Sence orada burada mı? Aa, anahtar kart olarak gösteriyor bunu da Arya.
Kart. Bu kart mı ya? İlk defa görüyorum. Kart kart.
Aha. Aha yeşil oldu burada. Vallahi. Çok gizli yapmışlar her şeyi. Hayda. Geliyor mu? Gelmedi.
Oyun dışına çıkalım mı?
Oyunun dışına mı çıkalım?
Evet. Bunda maymuncuk nerede acaba?
<laughs>
<laughs>
Lambanın üstüne çıktı. Git. <laughs> Çıkamıyor, yatağın üstüne de çıkamıyor.
Bu deli.
Şunu atak mı kafasına?
Hayır atma. Mıknatısa çekebiliyor musun?
Lazım mı bu? Aha. Saati çektik.
<laughs>
Aha. Yastık. Yastıklar uçuyor. Aha.
Kafasına atıyor.
Başka çaremiz yok. Yakalanacak.
<laughs>
Abo biz şey de yapmadık. İnşallah şey yapar. Kaldığımız yerden devam eder. Oh. Bug'a girdi oyun, uçurdu bizi. Resmen. Ya lütfen neighbor burada çıkma ya. Oy oy. Şöyle yapacağım. Gel buraya. Gel. Hah. Kırdım camını işte. Gel hadi gel. Buraya saklanacağım.
Şu tablo ne?
Ne tablosu kızım, dur. Burada bir şey var mı?
Şu tablo ne ya anne?
Yani al sana tablo. Aha! Kafasına düştü Hello Neighbor'ın. <laughs> Aha orada da anahtar varmış.
Yani
<laughs>
ana ana ana.
Hello Neighbor orada kaldı. Neyse kalsın orada. Anahtar manahtar istemiyorum ben. <laughs> Arya sen çok fenasın ha. Bu tablo ne diyor? Kesin sen izledin bunu. Sen biliyorsun. Benden saklıyorsun.
Bilmiyorum ben.
Aha.
Hayatımda öyle bir öyle bir öyle bir öyle ki öyle bir görmedim.
Şimdi nereye açtı bu? Bir kapı açtı. Allah.
Ana ana. Yok artık değil.
Yok artık ya. Çok yakalanıyoruz ama en azından bir şeyler de yapıyoruz.
Şu anahtarı al.
Bunu attık. Bunu işimiz yok. Şu anahtarı alayım bari.
Anahtarı al.
Neymiş şu?
Biz yeşili açmıştık.
Nasıl açtık? He açtık. Bu yeşil ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor.
Atma atma.
Kalsın orada dur tamam.
Bu nereye açacak söyleyeyim mi?
Nereye açacak?
Geri gel.
Burayı mı?
Burayı mı açacak?
Hmm.
Emin misin?
Eminim.
Burada arkadaşlar.
Emin. Şu saat ne ya?
Arkadaşlar burada evet bak. Her şey bir, şey, bir yere açıyor.
Anahtar saat.
Aha burayı açtı vallahi.
Saat anahtar mı?
Aha burayı da açmıyor. At.
Şey.
Ya arkadaş. Git git.
Yeşil anahtarla tekrar at.
Tamam dur. Al. Atamadım.
Kafasına at onun. Değmedi.
Arkadan değiyor daha sanki, değil mi? Neyse biz göreve odaklanalım hadi. O yeşil anahtarı alalım. Nerede yeşil anahtar? Buraya mı atmıştım? Nereye atmıştım? Ha buraya.
Orayı mı açacağım?
E sen öyle dedin. Ben bilmiyorum ki orayı açmıyor ki bu. Açar mı? Açtı vallahi. Yok artık yani Arya. Mıknatısımız şurada mı kaldı? Evet. Şimdi burayı kırarsak bu buraya gelecek yine.
Ben şuraya girsene. Oraya niye gir?
Buraya mı?
Hayır.
Buraya geliyor Arya.
Gel sen hangi odalarda geziyorsun? Odaları bilmiyorum.
Biz daha şeyleri açmadık ha Arya. Çekmece falan bakmadık değil mi?
Hayır, ben biliyorum her şeyi. Ben biliyorum oyunu ya.
Sen biliyor musun?
Ha.
Şu çekmeceleri açayım mı?
Aç bak. Onlarda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok mu?
Ha.
Yukarı mı çıkayım?
Evet, yukarıda bir şeyler var. Her şey yukarıda.
Tamam direkt yukarı. Direkt yukarı çıkıyorum o zaman. Ama yukarıya da çıkınca ya, geliyor neighbor bizi yakalıyor. Nasıl yapak?
Ya nereye gidiyorsun?
Dur. Dur.
Yukarıya çık.
Yukarıya çıkacağım. Buraya gelmesi lazım neighbor'ın. Kızım.
Arkamda mıknatıs.
Mıknatısla işimiz var mı?
Var. Daha crowbar'ı çekeceğiz. Onunla.
Çıktım yukarı. Hı. Dur. Hı.
Şimdi şurada bir tane bir şey var.
Nerede?
Arkamda bir şey var. Arkan.
Ha. Kapatayım. The lockpick is behind the fence. Ha, tellerin arkasında diyor. You must find a place where you can escape these walls. Onu bulursan diyor buradan kaçabilirsin diyor.
Şu kapıya gidelim şimdi. Şu çiçeği alalım mı ya?
Dur. Aha. Bir şey mi oldu? Bu ne? Saat saat.
Saat saat. Çiçek.
Çiçek geldi. Çiçek. Aha çiçek anahtar. Nerenin anahtarı bu Arya? Yine aşağının anahtarı mı?
Hmm.
Aha kırmızıyı açtı. Siyah kaldı, şey kaldı.
Siyah buzdolabında.
Siyah buzdolabında mı?
Hı.
O zaman
Onu eriteceğiz yine. Değil mi?
yukarıdaki şeyi de kapattık.
Ben buzdolabına...
Buzdolabı hala çalışıyor. Aa çalışmıyor bak.
<laughs>
Kendi kendine eriyor ya, gördün mü? Az kaldı hadi. Aldık. Ya ney neighbor ney? Yine nereden çıktın Allah'ını seversen. Direkt gittik adama yakalandık ya. Böyle bir şey var mı ya? Nerede bu?
Maymuncuk nerede?
Nerede bu?
Önünde.
Şu anahtarları bitirelim de.
Evet, maymuncuğu bulmamız lazım. Beyaz anahtar yok.
Sen biliyorsun bu oyunu da. Bana şey yapıyorsun.
Babam senin... Aa son... Öbür anahtarın nerede olduğunu biliyorum. Bu çekmeceye bakma. Yukarı kata yine çıkacağım.
Yine mi çıkacağım?
Hayır, arkaya arkaya.
Burada mı? Lan çekiyor beni.
Şuna bak. <laughs>
Beni çekiyor, gidemiyorum ki. Bak ya. Bak lan. Aha.
Ya babam sen onu şimdi bırak, şunu al eline.
Neyi alayım? Bu da kızgın, alamıyorum.
Anahtarını.
Dur. Tamam hadi bıraktım bunu.
Anahtarını al eline.
Burada mı?
Şu çekmecelerin işi.
Aha. Vallahi Arya süpersin kızım. Nerede bu? Nerede bu deli, nerede?
Maymuncu. Maymuncu. Kendi evine git, kendi evine.
Kendi evime mi gideyim?
Evet.
Dur bir dakika. Şeyi alamadık da.
Neyi?
Crowbar'ı alamadık. Kendi evime mi gideyim? Hadi gideyim.
Hem evet. Şuradan şuradan.
Tamam.
Şuradan.
Buradan. Buradan.
Evet.
Kulaklığını taksan.
Hayır, gerek yok. Çık. Çıkıyor çünkü.
Tamam, buradan mı?
Şuradan.
Tamam.
Şuradan. Şuradan.
Buradan. Tamam.
Şuradan. Şuradan.
Gidemiyorum oraya. Ee, bu tarafa mı gideceğim?
Hmm.
Tamam.
Maymuncuğu alacağım.
Nerede maymuncuk?
Şu ağaçların arkanda.
Aha!
Şimdi o arabanın olduğu yerden tekrar kendi arabanın olduğu yerden gideceksin. Oradan gidemezsin Hello Neighbor'ın evine.
Buradan, buradan gidemiyor muyum?
Evet. Kendi arabanın olduğu yönden gideceksin. Hani sen oradan gelmiştin ya.
Buradan mı?
Şu arabanın olduğu yönden.
Bizim kendi evimizin orada mı?
Evet, arabamızın olduğu.
Şuradan geldim ben. Bu taraftan geldim böyle. Böyle geldim. Tamam.
Şu arabamızın olduğu yönden.
Buradan.
Ve beyaz anahtarı da açmaya gidiyorsun.
Bir tek beyaz anahtar mı kalmıştı ki?
Bence öyle.
Aha. Şuradan içeriye girelim. Hı.
Aa, daha levye de var. Bunu hallettikten sonra levyeyi halledeceğiz.
Ay. Nereye gitti o ya?
<laughs>
Dışarıya mı gitti? Ha yok, buradaymış.
Sen şimdi levye
Levyeyi nereye koymuştuk? Burada mı? Ha.
soğumuş. Levyeni aldım.
Tamam. Şimdi bu kapı, bunu yaptık mı kapı açıldı mı?
Evet.
Aha, bitti. Süper. Aha, bodruma iniyoruz.
El feneri al. Al çocuğum.
Ya gitmesem olmaz mı? Niye kulaklığını takmıyorsun?
Ses duymak istemiyorum.
Peki.
Çünkü çıkıyor.
Burası ilk bölümün şeyi gibi aynı. Tamam.
Anahtar. Kutlar, kutlar galiba anahtar.
Şu, gitmiyor mu buradan?
Kutlar galiba anahtar.
Hah. Kutular mı?
Hmm.
Emin misin? Kutu işte bu. Bu ne?
Bu.
Aha! Sen var ya ya sen. Sen kızım. Aferin sana. Ee?
Şimdi şu tablo camı kıracaksın, cam.
Şunu mu?
Evet.
Aha, hadi fenerim. Tamam.
Onun, onun şöyle
Hangisi? Hangi camı?
bu da değil. O zaman şu. Hayır o değil. O değil, o değil. Bu.
Bu mu?
Bu gerçek kırıldı.
İki kere kurma.
Ne oldu lan? Ne oluyor ya?
<laughs>
El fenerim nerede ya? Hah.
Birden kıracağız. Aynen cam orada. <laughs>
Kırılıyor, geri cam oluyor. Kırılıyor. El fenerim gitti. El fenerim. Hı.
Hepsini dene. Bu değil.
Nereye gitti? El fenerim nereye gitti? Hı.
<laughs>
Göremiyorum. Hı. Ya başka bir şey atalım. Kutu atalım. Şunu atalım.
Anahtarı.
Ee.
Bu.
Hı. Ne oldu ya? Aha.
Al o eline.
Bunu mu alayım elime? Tamam.
Onu kapatacaksın.
Kapatacağım mı?
Hmm.
Tamam. Ok gösteriyor.
Şimdi şuraya gitmem.
Aa, exit diyor orada. Dur.
Exit'a gideceğiz değil mi?
Ha, şu yine şunu atıp yapıyorduk. Onu mu yapacağız yine?
<laughs> Evet.
Benim en zorlandığım yer hatırlıyorsanız arkadaşlar. Hı.
Exit'a basman lazım galiba. Elma exit.
Hı.
Şuna bas elmayı.
Buna mı?
Hmm.
Ne oldu?
Aşağı in buradan aşağı exit'a gidelim.
Nasıl yani?
Aş exit'a gidelim.
Hani? Bunu? Aha! Ne oldu?
<laughs>
Önümü de göremiyorum Arya hiç. Burada kapılar var. Kapalı. Bu da kapalı. Bu da kapalı. Bu da kapalı. E burada bir şey var mı? O, burada yatak var. Lan bizim geldiğimiz yer. You cannot escape demiş. Aa, buradan çıkamazsın demiş. Aha. Hani çıkamazdık? Ne oldu şimdi? Nereye geldik? It was all a dream.
Her şey rüyaymış.
Her şey rüya mıymış yani?
Evet, biz uyurken rüya görmüşüz.
Credits Kitchen.
Hello Neighbor'ın evine git. Eline bir şey al.
Bu ne?
Evinden çıkamıyorsun. Camını kırıp çıkabilirsin. Hello Neighbor'ın evine bak.
Ee, hani Hello Neighbor evi yok.
<laughs>
Karşıda ev vardı. Ne oldu eve?
Her şey rüyaydı çünkü.
Bitti mi şimdi oyun?
Evet.
Gerçekten mi? O zaman arabamıza binelim gidelim.
Evet.
Gidemiyoruz mu? İlginç. Arkadaşlar değişik bir mod oynadık yine. Burada bitiyormuş herhalde oyun. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Oyun burada bitmiş. Arya öyle söylüyor. Doğru mu? Bitti mi?
Evet.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bence de böyle biter.
Böyle mi biter?
Yani ben öyle düşünüyorum.
Çünkü başka da bir yer yok zaten. Zaten o credits dedi.
Hello Neighbor'ın evi yok.
Şey dedi. Bakalım tekrar. Şuraya girelim. Evet. Burada yapımcıları gösteriyor. Bir ayda yapmış bu modu. Vay. Güzel yapmışlar ama. Ellerine sağlık. Siz de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.